Sevgili izleyiciler, aralarında futbolcuların da bulunduğu kırk bir kişiyi dolandırdığı iddiasıyla yargılanan Seçil Erzan davasında karar açıklandı. Mahkeme Erzan'a yüz iki yıl dört ay hapis cezası verdi. Kamuoyunda yüksek karlı gizli fon adıyla bilinen, aralarında futbolcuların da mağdur olarak bulunduğu Seçil Erzan davası görülmeye devam etti. İstanbul kırk birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanıç, sanık Seçil Erzan cezaevinden getirildi. Erzan savunmasında bankada ünlü kişilerin isimlerini kullanarak yüksek faizli yatırım amacıyla kişileri ikna ettiğim söyleniyor. Kimseye fon demedim. Müştekilerin toplam alacak, alacakları otuz milyon dolar değil on dokuz nokta iki milyon dolardır diye konuştu. Kararını açıklayan mahkeme Seçil Erzan'ı nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından yüz iki yıl dört ay hapis cezası ile birlikte yedi yüz elli üç bin sekiz yüz seksen T L adli para cezasına çarptırdı. Erzan'ın Fatih Terim'e yönelik dolandırıcılık eylemi nedeniyle aldığı on aylık ceza ise ertelendi. Seçil Erzan'la birlikte yargılanan Denizbank eski yöneticileri Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu ise beraat etti.